Ayşegül oradasın değil mi? Van'dasın. Kolay gelsin. Tek kısmını tekrar ettirmek istiyorum sana.
Biz bugün, sağ olun, e, biz bugün e, evet dün yayınımızda da söylemiştik zaten bunu.
Ha, söyle.
Markete e, girmiyor. Market e, e, çalışanlarıyla ve yetkilisiyle görüştüğümüzde onlar da bize söyledi. O dönem Rojin'in kaybolduğu dönem, bir gün sonrasında emniyet geldi baktı, bizim markete girmiyor. Sadece marketin önünden telefonla işte ben e, markete giriyorum diye, o da büyük ihtimalle annesiyle konuşurken annesine gösteriyor fakat markete girmiyor. Bizim bugünkü e, aldığımız kamera kayıtlarındaki bilgilere göre de saat, hani kameranın saati mi yanlış yoksa e, anneyle konuştuğu saat mi yanlış onu bilmiyorum ama on sekiz kırk beşte yemekhanede bulunuyor Rojin. E, yemekhaneden çıkıyor. Biz onun e, yemekhaneden çıktığı e, yolu da takip ettik. Kameralara da baktık. Orhan Hocam yayından sonra önce de konuşmuştu kendisiyle. Her tarafta kamera var ve Rojin bütün kameralara takılıyor. Normalde sahile gidilebilecek başka geniş bir alan varken Rojin e, marketin hemen arka tarafında e, daha e, şöyle söyleyeyim, daha ıssız bir yerde, lojmanların olduğu yerden sahile iniyor. Ve sonrasında on dokuz sıfır altıda en son arkamda görmüş olduğunuz tellerden sonra gözükmüyor. En son on dokuz sıfır altıda burada gözüküyor, kameralara takılıyor. Bir daha da haber alınamıyor kendisinden. Fakat kameralarda baktığımızda, o incelemeleri yaptığımızda Rojin'in elinde sürekli telefon var. Yani annesiyle telefonu kapattıktan sonra birilerine ses kaydı atıyor gibi konuşuyor, görünüyor kameralarda.
Aa!
Telefonla konuşuyor sonrasında ve çok dikkatimizi çeken bir durum da var. Çok sakin bir şekilde ilerliyor. Yani Rojin on sekiz kırk beşte yemekhaneden çıkıyor. on dokuz sıfır altıda burada gözüküyor. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki dakikada buraya geliyor. Çok sakin ve çok yavaş telefonla konuşarak ilerliyor. Biz oradan buraya yürüdüğümüz zaman on beş dakika falan sürdü. Ama yirmi bir yirmi iki dakikada Rojin yavaş yavaş adımlarla çok sakin telefonla konuşuyor. Birilerini arıyor, birileriyle konuşuyor ve sakin sakin sahile doğru oradan iniyor.
Çok önemli.
En son o dakikada görünüyor. on dokuz sıfır altıda en son burada görünüyor.
İnanılmaz önemli şu söylediğin yeni bilgiler.
Ondan sonrası yok. Hiçbir kameraya da takılmıyor kendisi.
Ayşegül, inanılmaz önemli şu söylediğin bilgiler. Şimdi birincisi, telefonu artık kapatmam lazım, markete hemen girip döneceğim diyen Rojin biriyle konuşmaya devam ediyor. Bir kere o telefon kaydından kiminle konuştuğu bile bulunsa e, çok önemli bir aşama kat edeceğiz diye düşünüyorum.
Kesin.
Ayşegül, tebrik ederim seni. Çok zor şartlarda çalıştığını biliyorum. Bugünden sonra sana daha çok yardım etmelerini diliyorum. Yardım etmezlerse de etmek zorunda kalacaklar, onu da biliyorum. Neyse. Şimdi telefonla konuşmaya devam ediyor dedin ya. yirmi bir dakika boyunca. Dakikalarda da zamanlarda da bir tutmuyor. Sen orada bekle, Elif de orada hatta bekliyor. Şu bir de Elif'in verdiği saatlerle bir çakıştıralım istiyorum. Çünkü o aralıkta ne oluyorsa oluyor ama tutmuyor da birbirine.
Kesinlikle tutmuyor.
Benim de evet kafama takılan şeyler var.
Şimdi e, Ayşegül Van'da, Elif o anki konuşmaların tanığı, telefonun ucunda, burada oku, burada okuldaki kameralarda göründüğü saatler arkadaşlar. Oradaki saatler. <coughs> on sekiz kırk beşte yemekhanede bu çocuk. on sekiz elli beşte yurttan çıkıyor. Tam o turnikeden çıktığı an var ya arkadaşlar. Tam o turnikeden çıktığı anda on sekiz elli beşi gösteriyor. Sen not aldın az önce Selma.
Evet.
Elif ne diyor?
E, Elif şey diyor, on sekiz on yedide konuşma başladı diyor. Dün de yaptığımız görüşmelerde on bir dakika konuştuk dediler. Ama şu an baktığınızda o saatler uymuyor.
Şu
Çünkü şeyden çıkarken on sekiz elli beşte hala konuşuyor ve odadayken konuşmaya başladık diyor.
Ama yemekhaneden odaya gitmiş olabilir.
Yani öyle mi acaba?
Elif orada mısın? Elif.
Yoksa yemekhaneden direkt çıktı mı?
Oradasın.
on sekiz kırk beş değil, on yedi kırk beşte yemekhanede olduğunu söyledi. Daha sonra arayacağını söyledi. Yemeğin fotoğrafını bize de gönderdi.
Ha tamam.
on yedi kırk beşte.
Yemekhaneden odasına çıktı o zaman. Değil mi Elif?
on yedi, on yedi kırk beşte yemekhanedeydi diyor.
on yedi kırk beş mi on sekiz kırk beş mi? Ben...
on yedi.
nasıl?
Elif?
on yedi kırk beş.
on yedi kırk beşte.
O zaman saatte bir hata var.
Ya bu saatlerde bir saat önce bir saat sonra bir e, kayma olabilir.
Şöyle oluyor, oluyor. Biz bununla çok karşılaştık.
Saatler birbirini.
Evet.
Şimdi on yedi kırk beşte açalım mı o grafiği? Saatlerin olduğu grafiği arkadaşlar ya. Sen diyorsun ki on yedi kırk beşte yemekhanedeydi, değil mi Elif?
Evet.
Yemekhaneden odasına çıktı.
on sekiz on yedide görüşmeleri başlamış.
Odasına çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. on yedi kırk beşte bize yemekhanede olduğunu söyledi. Görüntü bile attı. Hani on sekiz on yedi görüntülü aradı.
Ama siz telefonla konuşmaya başladığınızda odasında ya çocuk. Saat kaçta başladınız? on sekiz on birde başladık dedi.
En doğru saat o saat aslında. Bu G S M operatörlerinde olduğu için orada bir hata olamaz.
Tabii telefonda hata olmaz. on sekiz on birde konuşma başlıyor değil mi Elif?
on yedi.
on sekiz on yedi.
on yedide.
on sekiz on yedide başlıyor.
on yedi.
on yedi kırk, e tamam işte yemekhaneden odasına çıkmış ki hani odasında başlıyor ya sizin konuşmanız Elifçi.
Yemek saati bellidir abla. Yemekhanenin saati bellidir. Hangi saatte yemek veriyor?
Evet.
Daha önce de yediği yemeğin fotoğrafını atıyor. Tamam, çocuk yemekhaneden odasına gitmiş.
on sekiz,
Odasında telefon konuşması başlıyor, turnikelerden çıkmış. Bir daha saatleri rica edeceğim arkadaşlar. Buyur Selma'cığım.
on sekiz elli beşte de yurttan çıkıyor ya Elif'ciğim. Sen, siz dün dediniz ki on bir dakika konuştuk. Eğer on sekiz on yedide konuşmaya başladıysanız ve on sekiz elli beşte yurttan çıkıyorsa çok daha uzun konuşmuş olmanızı beklerim ben.
Saatler yanlış olabilir. on yediyi elli beşte çıkmış oldu.
Siz ne kadar süre konuştunuz?
Çünkü on sekiz on yedide bizimle konuşuyor.
Dün, hayır kaç dakika konuştunuz? Dün baban ısrarla on bir dakika konuştu dedi.
Yanlış belki baba bilgi vermiştir. Elif
Biz on bir dakika konuştuk.
on bir dakika.
on bir dakika.
O zaman
Telefonda görüntü görünüyor. Evde annesinin telefonuna
Bu neyi gösterir biliyor musunuz
Neyi?
baktık.
İlkay Hanım? Ee, yurttan çıkarken başka biriyle konuşuyor olabileceğini de gösteriyor. Çünkü on sekiz on yedide başladıysa on sekiz yirmi sekizde de bittiyse konuşma, on sekiz elli beşte de şeylerden çıkarken biriyle konuşuyor.
Ama göstermiş Selma'cığım.
Çok tutmadı, bilmiyorum.
Ama şu var, görüntülü konuşulduğu için olamaz. Yani dakikalarda sapma olur.
güvenlik
Çünkü Elif, tekrar soruyorum sana. Turnikeden geçerken gördünüz değil mi ablacığım? Sizinle orada görüntülü konuşuyor.
Evet, o esnada biz de görüntülü konuştuk.
Ben şimdi turnikeden çıktım diyor. Marketin önüne kadar geliyor. Değil mi?
Evet.
Konuşma sırasında. Elif duyuyorsun beni değil mi canım?
Duyuyorum, doğru.
Marketin önüne kadar geliyor. Markete de gösteriyor. Biz bu görüntüleri de zaten teyitliyoruz. Marketçiyle röportajımızdan. Yani sizlere gösteremedik ama Ayşegül'ün e, kamera arkası görüşmesinden biliyoruz. Evet, marketin önüne kadar geliyor, gösteriyor. Artık kapatmam lazım. Kahveyi alıp döneceğim diyor. Şimdi bugün Ayşegül'den yeni öğrendiğimiz, Ayşegül'ü tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Sonrasında da markete girip kahve alacağım diyen Rojin kahve almıyor.
Alma.
Markete girmiyor. Belli ki bir başkasıyla görüşecek evet.
Telefonla konuşmaya devam
Ya da bir şey yapacak. İlla görüşecek de demeyelim.
Telefonla konuşmaya devam ediyor dedi.
Tabii o da çok önemli. Şimdi öğrendiğimiz şey de bu.
Çok çok önemli hem de.
E, ama annesine söylemek istemiyor o sırada. Ve telefonla konuşmaya devam ettiğini söylüyor Ayşegül. Oradan sonra yirmi bir dakika boyunca mı Ayşegül konuşma devam ediyor? Annesini kapadığını biliyoruz. Marketin önünde annesine açtı, telefonu kapatıyor, kapatıyor. Elif de bunu onaylıyor. Artık bunu biliyoruz. Oradan sonra bu kız, bu çocuk kiminle konuştu? yirmi bir dakika mı sürüyor oradan en son göründüğü noktaya gelmesi Ayşegül öyle söyledi.
Aslında İlkay Hanım biz oradan e, Rojin'in en son görüldüğü yere on beş dakikada geldik. Ama Rojin kameralarda izlediğimizde çok sakin, çok yavaş yavaş sürekli telefonla birileriyle konuşuyor. Telef- kulağına önce tutuyor kulağı, e, telefonunu kulağına tutuyor. Daha sonrasında ses kaydı atıyor birilerine, gönderiyor. O anlar e, çok net belli aslında çünkü hava çok e, hafif kararmış, çok karanlık da değil. Ama bir e, on dokuz sıfır altı civarında en son buraya geliyor. Yani biz on beş dakikada geliyoruz. Rojin yavaş yavaş, sakin sakin adımlarla yürüyerek yirmi bir dakikada en son görüldüğü yere geliyor.